Reddedilmek, hayır duymak kolay bir şey değil. Ama eğer egon yüksekse senin egonu törpüler. Düşmanımızmış gibi görünür hayırlar, reddedilişler. Ancak baktığınız yere bağlı. Eğer doğru açıdan bakarsanız eğer belki de dostumuzdur. Yüksek egoya sahip birisiysen eğer seni bu meslek için, network marketing için dönüşmek zorunda olduğun forma sokmaya çalışır. Hayırlar, itirazlar, bana göre değiller. Dolayısıyla bir reddedilişin anlamını çok iyi anlamak gerekiyor. Bir reddediliş, bir hayırın anlamı gerçekten nedir? Bunu ruhuna girebilmek çok çok önemli. Ben de başladığımda ilk 97 senesinde bana herkes hayır dedi. Ama herkes. Ben bundan tek anlam çıkarttım. İnsanların nezdinde bir tavsiye gücüm benim henüz yokmuş.